Bugünün önemli ve sıcak gelişmesiyle ben başlamak isterim. Sizin de görüşünüzü bu noktada almak istiyoruz. Asgari ücret meselesi biliyorsunuz açıklandı. Günlerce süren rakam çıkmayan toplantılardan sonra nihayet açıklandı tabiri caizse ve on bir bin dört yüz iki lira olduğu ifade ediliyor. Şimdi ilk olarak hızlıca görüşünüzü almak isterim. Bu asgari ücret ki C H P'den de en az on beş bin lira olmalı konusunda da çıkışlar gelmişken sizce yeterli mi? Yani vatandaş asgari ücret böyleyken geçimini nasıl sağlayacak?
E, bence bunlar asgari ücret belirlerken kapalı kapılar ardında, masalarda, e, odalarda değil de gelsinler pazarda belirlesinler. Çünkü milletin halini görmeden e, bu şekilde e, yaptıkları belirlemelerin hiçbir kıymet harbiyesi yok. E, bakın e, bir ayda, yani on dört Mayıs seçim günü biliyorsunuz. Seçimden hemen bir gün öncesinden on dört Haziran'a kadar bir ayda e, dolar karşısındaki Türk lirasının değer kaybı üzerinden konuşuyorum.
Hı hı.
E, asgari ücret e, yetmiş beş dolar kaybetmiş. Yani yirmi üç altmışa çıkmış e, dolar ve bin yedi yüz yetmiş T L kaybetmiş asgari ücretli. Yani asgari ücretli sekiz bin beş yüz lirasının bin yedi yüz yetmiş lirasını seçim gününden on dört Haziran'a kadar bir ayda kaybetmiş. Şimdi siz on bir bin lira verseniz ne olur? Bunu bir ay içerisinde nereye geleceği belli. Zaten ekmek falan da zamlanacak. Daha onlar da sıkıştı. Şu anda piyasa sıkıştı. Bir kere açlık sınırı bu ülkede on bin lira. Açlık sınırından bahsediyorum.
evet.
Şimdi dolayısıyla e, bunun çok daha yüksek seviyelerde olması lazımdı. O beklenirdi. E, önümüzdeki günlerde şimdi tabii yeni verilmiş bir fiyatla, şu andaki piyasa koşullarıyla bunu bu kadarını görüyoruz. Esas buzdağının altını ne zaman göreceğiz? Önümüzdeki aylara doğru e, yapılmayan, sıkıştırılan zamların da piyasada yapılmasından sonra e, alım gücü düştükçe bunun ne kadar minimize olduğunu o zaman ortaya koyacağız. Onu o zaman göreceğiz. Hakikaten bu ülkenin bundan sonraki en önemli gündemi ekonomi olacak, geçim sıkıntısı olacak.
Kesinlikle.
E, dar gelirli, dar gelirli insanların e, yani iki yakasını bir araya getiremeyen bir döneme gireceğiz hep beraber. Şu andaki yaz aylarını e, bir e, geçiş süreci kabul edin. Çünkü işte
doğalgaz yok değil mi? Isınma masrafı da yok bir yandan.
Sebze meyve piyasada hani bolluk var. Turizm nedeniyle işte biraz dışarıdan girişler var ama Eylül'den itibaren göreceksiniz ki bu ülke çok büyük sıkıntılara gebe. E, maalesef bu kötü yönetim, e, biz bunu çok anlatmaya çalıştık ama e, bu ülkenin kaynaklarını sadece belli bir gruba, kendi çevresindeki belli bir gruba aktarıyorlar. Halkın esas ana kesimi, e, büyük kitleler e, ülkenin gelirinden faydalanamıyor. Mesela bununla ilgili ben bir rakam vereyim. E, izleyicilerimiz belki daha E, iyi aydınlanacak. Bakın şu anda nüfusun en zengin, gelir düzeyi yüksek yüzde onluk kesimi ülke kaynaklarının, servetin yüzde altmışını altmışına sahip. Yani on kişiden bir kişi, Tabii yüzde on insanımız, gelir düzeyi yüksek yüzde onluk kesim servetimizin, milli servetimizin yüzde altmışına sahip.
Evet.
En yoksul yüzde ellimiz ise, yani toplumun yarısı ise tüm servetimizin yüzde dördüne sahip. Yani aradaki e, gelir dağılımı görüyor musunuz?
Kadar fark var.
Toplumun bir yarısı tabii ki Gizem Hanım, toplumun bir yarısı bütün ülkenin servetinin yüzde dördüyle geçinmeye, yaşamaya çalışırken yüzde onu ise yüzde altmışıyla e, kaç katı bakın yüzde dördün on beş katıyla e, geçiniyor, yaşıyor. Bu gelir dağılımındaki bu dengesizliği bu ülkenin daha fazla taşıma şansı yok. Bu bugün ekonomiyle e, mutfakla sınırlı kalır, yarın bu sokağa taşar. Başka şeylere, başka sosyal olaylara zaten oluyor da işte intihar olanlar, olaylarının sayısını
Maalesef. Göç zaten biliyorsunuz, beyin göçü veriyoruz sürekli.
Göç, a, tabii yani bu ülke birçok göçe e, sebep var bu ülkede. Daha doğrusu bir göç, birçok göç tehlikesi var. Dışarıdan içeriye göçü biliyoruz.
Evet.
E, sığınmacılar, bunun e, tüm bölgelerde, Karadeniz'de de tabii ki e, vatandaşlarımızın bununla ilgili çok yoğun endişeleri var. E, belli bölgeler daha çok yoğun e, bu göçten etkileniyor. Bir de içeriden dışarıya sizin söylediğiniz beyin göçümüz var. En taze beyinlerimiz, yetişmiş iş gücümüz, doktorlar, işte mühendisler, bu insanlar kaçıyor.
Maalesef.
Bir de doğudan batıya göç var. Bunu da ihmal etmeyin. Bunu önümüzdeki süreçte çok daha tehlikeli buluyorum. Bu nedir? Bunu biraz açmak isterim konu gelmişken. Şimdi batıda özellikle AK Parti'nin yönettiği belediyelerin olduğu bölgelerde, yüksek e, oy aldığı bölgelerde kendisini o bölgede sıkışmış hisseden, e, sosyal hayatını o bölgelerde devam ettiremeyeceğini, hayata bakış açısını kendisine uygun görmediği bölgelerden batıdaki en azından Cumhuriyet Halk Parti belediyelerin yönettiği alanlara bir eğitimli kesimin, doktor, avukat veya ekonomik durumu iyi olanların bir göç e, etme eğilimini görüyorum son dönemde. E, işte buna sebeplerden biri mesela konser yapılmak isteniyor. İşte konsere gitmek istiyor fakat o, o konserleri iptal ediyor.
İptal ediliyor.
Yani bunun en, en basit örneği ve bunu da zincirleme halde farkındaysanız topyekün yapıyorlar bu işi.
Evet.
Dolayısıyla kendisine o alanda yaşama ve huzur e, alanı bulamayan o e, bireylerde e, madem sizin tercihiniz bu yöndeyse, bizim de yaşam hakkımıza, e, sosyal tercihlerimize saygı duymuyorsanız o zaman biz de rahat edeceğimiz bölgeye kaçalım. Şimdi bu bir şeye sebep oluyor. Eğitimli kesim, özellikle ekonomik durumu iyi olan kesim, doktor, hizmet üreten kesimlerin o bölgedeki vatandaşa hizmet üretememesi anlamına gelecek. Vatandaş aslında bir şeyden mahrum olacak. Yani bunu bu hale getirmemek için vatandaşın da o insanların o oralarda kendi aralarında yaşayabileceği kolaylığı, e, serbestiyeti verecek şekilde e, hem o belediyelerin de hükümetin de buna yönelik e, toplumsal barışı devam ettirebilmek yönünde bazı önlemler alması lazım.
Şimdi